Sonra halini de görüyorum da mesela bir tane rüyasını anlatayım size. İlk zamanlardı. Kabe'de Fırat, Kabe'nin üstünde şey yapıyor böyle, bir şeyler yapıyor. Oğlum sen ne yapıyorsun dedim. Şimdi ağlayasım geldi. Baba dedi, Kabe'nin dedi şeylerini değiştiriyoruz dedi. O örtüleri yok mu? Şeylerini değiştiriyorum dedi. Onu hatırlıyorum.
Uçmaklarda uç Fırat'ım, bakmaklara yok suratım. Vay kardeşim, vay Fırat'ım, demek sende, demek sende. Vay benim boksör Fırat'ım, demek sende, demek sende.
Özlem Erdem, 1967 Akşehir Konya doğumluyum. Mesleğim öğretmenlik. Seneye inşallah emekli olacağım. Fırat aslen 30 Aralık 1990 doğumlu ama sene kaybetmesin diye bir iki günle 1-1-1991 diye nüfusa kaydettirdik. O da Akşehir doğumlu. Babası o zaman askerdi. 8 ay sonra görebildi. Babası askerlikten döndükten sonra İzmir'e yerleştik. 95'e kadar İzmir'de yaşadık. 95 senesinde görevim nedeniyle Diyarbakır'a tayinim çıktı. İlk tayinim. Hep birlikte oraya gittik.
5 yıl orada kaldık. Fırat ilkokulu orada okudu. Yani Kürtçeyi de bilirdi, halay çekmesini de bilirdi. Çok hareketliydi. Çok zeki, akıllıydı. Aynı zamanda spor, bayağı iyi bir basketbol ve boks, sonradan boksa yöneldi. İyi bir boksördü.
Oradaki en güzel anı da benim için hani Fırat'ımın kaderinin bir şekilde Rabbim tarafından kulağına fısıldandığını düşünüyorum. O kader o anda yazıldı. Çünkü ben şehadetinden sonra öğrendim 5 yaşında. Bir arkadaşımız, öğretmen arkadaşımız Fırat'a sormuş ben yokken. Fırat sen büyüyünce ne olacaksın demiş. Ben büyüyünce şehit olacağım demiş 5 yaşındayken. Ve ben bunu bir ilk işte bana başsağlığına geldiğinde öğrendim, bilmiyordum.
2004'te Almanya'ya gitmeye karar verdim. Fırat'ı da yanıma almak istedim ama Fırat babasıyla kalmak istedi. Liseyi Akşehir'de devam etti ortaokuldan sonra. Ama 2 sene sonra kendisi de gelmek istediğini söyledi. Ben baskete devam etsin diye bir arkadaşımla, Alman bir öğretmen arkadaşımla onu basket kursuna yazdırdım. Daha çok yani hep Almanların olduğu. Fırat da çok sevmiyordu, hani iletişim kuramıyordu Almanlarla. O nedenle vazgeçti. 2006'da geldi. 2008'in sonunda Fırat tekrar yurt dışından Türkiye'ye geri döndü. Açık Öğretim Lisesi'ni tamamladıktan sonra üniversite sınavlarına girdi. İlk sene kazanamadı, istediği bölüm tarihti. İkinci sene girdiğinde İzmir Ege Üniversitesi'nin kazandığını öğrendik. Tabii çok mutlu olduk.
Zaten kendisi tarihçi olmak istiyordu. Yani bir de yani hedef koyduğu zaman yapan bir çocuktu. Hedefi vardı yani. Ben tarihçi olacağım dedi ve birinci tercihi şeydi, İstanbul Üniversitesi'ydi. İkinci tercihiydi burası. Nasip burası oldu. Ve okulun yani sınıfın birincisiydi. Okulun birincisiydi zaten yani. Bize belgelerini falan verdiler. Hatta okula bile giremiyordu yani o şartlarda.
Fırat işte 16 yaşındayken oturuyorlarmış. Sonra Fırat ayı göstermiş, dolunaymış. Tayfun bak demiş, bu dolunayı görüyorsun değil mi demiş. Bu dolunayı, bu aya çıkan ilk insan ismi nasıl unutulmadıysa ben de öyle bir şey yapacağım ki benim ismim de unutulmayacak, ölümsüzleşecek demiş. Tabii bunu sonradan birleştirdiğimiz zaman daha çok tabii ki inanmaya başladık. Hani kadere zaten inanıyoruz ama bizzat bunları duyunca artık kadere boyun eğmekten başka bir şeyimiz yok ve Fırat şehit olmak istiyordu.
Aslında çok esprili, yani mizah anlayışı yüksek, kafası çok çalışan, zekiydi. Biz hep öyle tarif ediyorum ben. Böyle gözlerini kısıp bıyığınla oynuyorsa kesin aklına bir şey gelmiştir. Bir de bizim Mahir vardı. Yani fotoğrafların çoğunda o çekmiştir bizim Mahir. Böyle pandalı bir şeyin önünde ikisinin fotoğrafı var. Mahir'le ikisi yan yana geldi mi zaten sürekli gülüyorlardı.
Bir gün şey almış, arabayı almış, şeyin arabasını. O zaman seçim var, MHP'nin arabasını almışlar, almış bizim evin önünde duruyor. Ondan sonra aşırı bir yağış yağdı, yağış var.
Hemen kalktı, dedi baba dedi arabayı koydum dedi, arabanın üstüne dedi şey geçecek dedi. Yağmur geçer dedi. Aldık işte bir battaniyeyi aldı götürdü arabanın üstüne serdi. Yani düşünebiliyor musun? Bu şekilde de devletin malını koruyan bir çocuk.
Fikri olarak çok açık bir çocuktu. Hani dışarıdan görüldüğünde işte teşkilatçı, ocakçı bunlar kapalı, ne diyorsa o şeklinde değil. Okurdu. Okumayı ciddi anlamda çok seviyordu ve her türlü fikri, her türlü kısmı okuyarak neyin ne olduğunu bilerek bir şeye karşı çıkacaksa da çıkan bir çocuktu. Tarih üzerine bizim ocakta çok şeylerimiz olurdu, tartışmalarımız olurdu diyeyim arkadaşlarla. Özellikle Türk tarihinin çok meseleleri, tartışmaları, konuları, işte Yıldırım Han, Timur Han hakkında. Biz ikimiz ekseri olarak Timurcuyduk. Timur'u tutardık. Cem falan arkadaşlarımız Yıldırım'ı desteklediğinde çok ateşli alevli tartışmalarımız olurdu.
Rahmetli Fırat takıntılıydı. Takardı. Bir şeye taktı mı takardı. Bir ocak başkanı, o dönemki ocak başkanı, o da onun arkadaşı. Bunlar içeride hangimiz daha yakışıklı şeye geliyor. Daha Fırat en yakışıklımızdı bizim. Ben de o an ocağa çıkıyorum. Ocağa çıktım. Bunlarda bir gerginlik var. Fırat böyle takıntılı için abi dedi bir şey sorabilir miyim? Dedi abi ben mi yakışıklıyım dedi. İşte ocak başkanımız mı yakışıklı? Şimdi ocak başkanı da o ara bana hani işaret verdi. Abi sen söyleme diye. Ama Fırat'ı tanıdığım için biliyorum. Vallahi dedim Fırat dedim sen yakışıklısın kardeşim dedim. Bu dedim yakışıklı değil. Ben sana demiyorum mu diyor. 2 saattir dedi beni dedi burada dedi takıntı haline getirdin. Hayvanları çok severdi. Özellikle kedileri. Kedileri severdi. Kendi kedisi de vardı onun.
Rahmetli olmazdan evvel ki Berat Kandil gecesi, Berat Kandil namazı vardır işte 100 rekat. Arkadaşları 3-4 arkadaşları konuşuyorlar. Bu namazı kılalım diyorlar. Gece biraz geç vakit Bornova'da geziyorlar. Bütün camiler kapalı. Namaz kılacakları yer yok. Bir camiye gidiyorlar. İmam odası yanındaymış. İmam lojmanı. Diyorlar ki biz buradan imamı çağırırız. Camiyi açar, şurada namazımızı kılarız. Ondan sonra evimize döneriz diyor. Kapıyı çalıyorlar. İmam çıkıyor dışarı. Diyor ki namaz kılacağız hocam diyor, açar mısın? Ya gidin diyor, bu saatte diyor burada namaz mı olur? Gidin evinize diyor, gidin evinizde kılın diyor. Tabii şimdi Fırat'ı tanıyan, bilenler bu işten biraz hemen tebessüm eder. Fırat bunu kabul edecek bir bünyesi yok. Orada Fırat'tan beklenen imamla ciddi bir münakaşaya girmek. Fırat hiçbir şey demiyor. Dönüyor, diyor ki hadi gidelim arkadaşlar, ocağı açalım diyor. Ocağın da o gün elektrikleri mi kesikmiş, açamamışlar mı? Karanlıkta sabaha kadar namazlarını eda ediyorlar. Yani inşallah kabuldür. Cenab-ı Allah der ki işte bu yılki, yani o yılki Berat namazını, Berat gecesi namazını kılan kişi o sene rahmetli olursa şehit sevabı alır, şehit olur derler. Çok enteresan bir enstantane.
En son Tabletini çıkarıp işte gel dedi sana notlarımı göstereyim. Ki bu girdiğimiz sınavlar da rahmetlinin zamanında olaylardan dolayı giremediği sınavlardı. Ve dedi ki bu aldığım dersler yükseltmeye aldığım derslerin sınavları bunlar. Ve orada şöyle bir şey gördüm. Fırat BB olan derslerini AA yapmak için yükseltmeye almış ki ben hani lisans hayatımda ya da yüksek lisans hayatımda böyle bir şeye cesaret edemedim. Akademik kariyer düşündüğümüz için hepimiz BB olan dersi yükseltmeye almış Fırat. Tabii ben orada da şaşırmıştım. Bize iyi dersler aldırarak gitti rahmetli.
Yani geleceğe çok yüksek bir insandı bence. Ve hızlı okuma alışkanlığı vardı. Binlerce kitap okudu. Yani gerçekten bu ispatlı yani. Ben zaten evde de saklıyorum. Hatta çoğunu da dağıttım. Yani o yaşına kadar, 23 yaş, 24 yaşına kadar çok fazla sayıda kitap okumuştur.
Tabii akademisyen olmak istiyordu. Hatta Cem Karakuş demiştim. Onunla birlikte bir kitap hazırlığı da yapıyorlardı aslında. Bir kitap yazmayı da düşünüyorlardı. Öyle hedefleri çoktu tabii Fırat'ın yani. Zaten bölümde dersleri de çok iyi bir öğrenciydi. Yani 3'ün üzerinde not ortalaması vardı. En yüksek not bilirler 4'tür üniversitede.
Tabureyi aynen bu şekilde çekti. Daha oturmadı ama geri doğruldu. Dedi ki Eyüp Alper dedi ben hesapladım dedi. Sen dedi dilden 70, ALES'ten 60, ortalamanda dedi 3'ün üzerinde bitirirsen ÖYP ile dedi araştırma görevlisi olarak atanabiliyorsun dedi. Şöyle durdum, kafayı kaldırdım. Dedim ki ya Fırat, bir dedim gel otur. Önce dedim geldiğim belli olsun. Dedim yani bunu nereden dedim çıkardın? Yani burada şunu anlatmak istiyorum aslında. Bir gün önce PKK'lılarla mücadele eden, hem fizik hem psikolojik olarak mücadele eden bir Türk genci akşamına da gidip arkadaşının, bir Eyüp Alper'in üniversite araştırma görevlisi atanma puanını hesaplayabilmiş. İşte Allah Resulüne soruyorlar İslam dinini tarif eder misin diye, samimiyet diyor. Daha sonra tekrar soruyorlar. Tekrar samimiyet diyor iki defa. Üçüncüyü sorma cesaretinde bulunuyorlar. Diyor ki samimiyet, samimiyet, samimiyet. Rahmetli de samimi olduğu için Rabbim ona nasip etti bunu. Allah mekanını cennet etsin. Ve ne hazindir ki bizim ÖYP puanımızı hesaplayan Fırat, Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun doğum tarihinde Ege Üniversitesi'ne açılan bir kadroya başvurdum ben. Ve 20 Şubat 2020 tarihinde de rahmetlinin şehadet gününde Ege Üniversitesi Türk Dünyası